Hepinize mutlu günler, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ettiğiniz duaları kabul etsin. <clears throat> Oruç tutanlar için söylüyorum. Biraz geç başladık yayına, kusura bakmayın. Bir soğuk algınlığı problemi yaşıyorum. Malum Mart ayı aldatıcı bir aydır. Sıcak sanırsınız, hava iyi sanırsınız ama farkına varmadan üşürsünüz ve üşütürsünüz. Dolayısıyla boşuna dememişler Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Bir anda günlük güneşlikken yağmur yağar, fırtına çıkar ya da kar yağar. Buna benzer şeylere şahit oluyoruz. Ben de bu Mart ayının aldatıcılığının kurbanı oldum. O yüzden biraz sesimde problem var. Özür diliyorum sizlerden. Kral hocam iyi günler demiş. Hayırlı işler diyor. Çok teşekkür ederim. Sedat Bayrak selamlar demiş. Aleyküm selam. Kraldan bir mesaj var. Hocam bu hakem olayları nasıl olur böyle? Göz göre göre selam saygılar diyor. <clears throat> Artık insanın tahammül sınırlarını aşan bir noktaya geldi bu hakem meselesi. Akşam sahada bir aciz vardı. Bence hakemden ziyade Fenerbahçe Pendik Spor maçında kendi hakemlik onurunu, hakemlik duruşunu, otoritesini koruyamayan bir kişi vardı. Dolayısıyla <clears throat> son derece yadırgıyorum. Bu kadar baskının altında ezilen bir hakem olamaz. Ya da Türkiye Futbol Federasyonu böyle tecrübesiz, baskının altında paramparça olacak, hakemlik otoritesini bütünüyle kaybedecek insanları hakem olarak atamamalı. <clears throat> Bunun son derece yanlış olduğunu bir kez daha gördük ama Türkiye Futbol Federasyonu da net bir biçimde gözüküyor ki kamuoyunda oluşturulan saha içinde ya da dışında ya da kişiliğimde ya da kişiliğimin dışında olan ne varsa bu sene şampiyon olmak adına yapacağım sözüyle oluşan <clears throat> ortama teşne olmuş durumda. Dolayısıyla ben bir kez daha bir bayağı orta oyununun yaşandığını ve bunun son versiyonunun izlendiğini düşünüyorum. Bir kere 90 artı dakikada <clears throat> Fenerbahçe lehine verilen penaltı bence penaltı değil. Üstelik bunun VAR kayıtlarını da incelemeyeceğiz. Çünkü VAR'a gitmediler. Çok net bir biçimde hadi ben izafi bakıyorum, taraflı bakıyorum diye düşünebilirsiniz ama hakem yorumcuları da bunu söylüyorlar. Bunu geçtik, penaltı verildi bir şekilde. <clears throat> Ben bunun uydurma bir penaltı olduğunu düşünüyorum. Sonraki pozisyonda Pendik Sporlu oyuncu ceza sahasının hemen içinde bir şarjla, galiba İrfan Can Kahveci'nin müdahalesi vardı. İtiliyor ve dengesini sağlayamıyor, yere düşüyor. %100 penaltı. Bütün hakem yorumcuları, yani sağduyulu davranan herkes bu pozisyonun %100 penaltı olduğunu söyler. Hakem oralı bile olmuyor. Olmadığı gibi hakem oyuncuya diyor ki beni aldatmaya çalışıyorsun, kesinlikle penaltı yok diyor. Bu iş varlık bir iş değil. Hakemin doğrudan görüş alanı içerisinde ve hakemin doğrudan penaltı vermesi gereken bir iş. %100 penaltı. Penaltıyı vermiyor. Dönüşünde ne oluyor? Pendik Sporlu oyuncu kırmızı kart görüyor. Atağı durdurmaya çalışırken <clears throat> alkışladı diye önce sarı sonra alkışladı diye kırmızı kart görüyor. Yani bir tiyatro ve hakeme işte sen buradan çıkamazsın, ölürsün gibi tehditlerde bulunuyor ki bu videolara yansımış ve dudak okuma yöntemiyle <clears throat> bu sözlerin söylendiği ortaya çıkıyor.
Mert Hakan Yandaş galiba bunu söylemiş. Ben de gördüm videoları vesaire. <clears throat> Dolayısıyla bütün bunlar ortadayken ben artık bu işin tahammül sınırlarını aştığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu kalan 9 haftada bu görüntünün, senaryonun asla değişmeyeceğini, hatta artarak devam edeceğini net bir biçimde görüyorum ve biliyorum. Bundan adım gibi eminim. Dolayısıyla hiç bunlara takılmaya gerek yok. <clears throat> Bunlara takılıp insanları zaten ülkede bir sürü sorun varken bir de takımlar üzerinden kavga yaptırmaya, ayrıştırmaya hiç ihtiyaç yok. Bu çok çirkin bir oyun oynanıyor ve Türkiye Futbol Federasyonu da bu işin <clears throat> bir parçası haline geldi. Bunu da net bir biçimde görüyorum. Önemli olan şampiyonluk yarışından, eğer Galatasaray açısından bakıyorsanız duruma, önemli olan şampiyonluk yarışında kendi işine bakmak. Bunlar olacak. Hiç doğru bir hakem yönetimi izleyeceğinizi, göreceğinizi sanmayın. Çünkü bu kadar taraflı, bu kadar ev sahibi takımın lehine oyunu döndürmeye uğraşan ve kendi otoritesini hiçe sayan bir hakem grubunun varlığına rağmen maç sonrasında sanki bu hakem ev sahibi takımın aleyhine çalışmış gibi açıklamaların yapılıyor olması, kamuoyunda böyle bir ortamın oluşturulmaya çalışılıyor olması, Pendik Sporlu futbolcuları suçlanmış, hakemin şöyle doğru hakem yok, adil hakem yok, oyun duruyor vesaire vesaire gibi laflarla tam tersi bir havanın yaratılmaya çalışılıyor olması zaten kişiliğinde olan ya da olmayan ne varsa şampiyonluk için yapacağım lafının tezahürü. Dolayısıyla siz Trabzonspor maçı dahil olmak üzere, yani önümüzdeki hafta sonu yapılacak Trabzonspor Fenerbahçe maçını kastediyorum. Bu maç dahil olmak üzere hiçbir maçta doğru bir hakem yönetimi beklemeyin. Otoriter, adil, gerçekten insanların güven duygusunu telkin eden, güven duygusuna denk gelen bir hakem yönetimi beklemeyin. Aksine daha büyük hakem hataları bekleyin. Bunu da hazırlayın kendinizi ki sürpriz olmasın yani. Aa, bu kadar da olmaz demeyin. Çünkü artık zaten dün olmaz denilen şeyin ötesine geçen, tahammül sınırlarını ortadan kaldıran bir rezillik vardı. Bundan sonra daha fazla olacak. Önemli olan, Galatasaraylılar için söylüyorum, Galatasaray'ın sahada ne yaptığı, Galatasaray'ın hangi oyuncuyla çıkarsa çıksın, stoperde Berkan oynasın, sağ bekte Kaan oynasın, sağ bekte Barış oynasın, fark etmez. Hangi oyuncuyla çıkarsa çıksın sahaya, Galatasaray'ın sahada ne yaptığı, rakiplerine ne ölçüde yanıt verdiği ve standardını sahaya koyup koyamadığı. Bunun başlangıcı bence milat olan maç Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa maçı gerçekten zor geçecek. Kasımpaşa'yı yabana atmayın. Kasımpaşa Türkiye'de şu anda büyük takımlar dışında hızlı hücumu en iyi yapan ekiplerden bir tanesi. Formda oyunculara sahip. Onlardan bir tanesi eski Galatasaraylı Aytaç Kara. Kasımpaşa içeride rakip takımları, özellikle de büyük takımları gafil avlamayı başaran bir ekip.
Köşeleri yani kenarları iyi kullanarak hücum organizasyonları geliştiriyorlar ve sonuçlandırmak konusunda da bence mahir oyunculara sahipler ön bölgede. Dolayısıyla Kasımpaşa'yı Galatasaray yenmeli. Bu maçta yine stoperde Berkan oynayabilir. Davinson Sanchez yetişmezse ki ben yetişebileceğini düşünüyorum. Yine Galatasaray'ın eksikleri olabilir ama Galatasaray hangi oyuncu grubuyla çıkarsa çıksın Kasımpaşa'dan ve diğer takımlardan daha üstün. Bir kere fizik olarak çok iyi durumda, dayanıklılığı çok iyi, fizik kondisyon olarak çok iyi. Zaten kötü oynadığı maçlarda da bu kondisyon özelliği, mücadeleci özelliği, dayanıklılığı Galatasaray'ı kurtardı ve derbi dahil olmak üzere Beşiktaş derbisini kastediyorum. Galatasaray'ın galip gelmesini sağladı ki bu gruba Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynanan maçta dahil edilebilir. Çünkü dikkat edin, Galatasaray o maçta da kötü oynadığı halde Fenerbahçe'nin kaleyi bulan şutu yok. Yani demek ki Galatasaray bir, fizik olarak rakiplerinin tamamının çok önünde. <clears throat> Dayanıklılık ve fizik kondisyon açısından çok ileride. İki, kadro niteliği yani oyuncuları tek tek elindeki oyuncular kadrosundaki oyuncuların yeteneği bakımından çok önde. Eğer Galatasaray bu yeteneği sahaya yansıtan bir performans, takım performansı ortaya koyarsa zaten Galatasaray'ı Türkiye'de yenebilecek takım yok. Zaten Galatasaray'ın tek rakibi kendisi. Hakem hatalarına rağmen, saha dışındaki oyunlara rağmen, her şeye rağmen. O bakımdan ben Galatasaraylıların sadece sahaya kanalize olmaları gerektiğini düşünüyorum. Yönetim tabii bu hakem skandallarıyla ilgili açıklama yaparsa yapar. Belli bir dozajı tutturarak yapar. Ayrı mesele. Ama Galatasaray futbol takımının kesinlikle sahaya konsantre olması gerektiğini düşünüyorum. Ve hakem hatalarını da yenebilecek gerçek performansını ortaya koymalı son 9 final haftasında. Bunu uzun süredir sakatlığı nedeniyle oynamayan Ziyech de yapabilir. Kötü oynadığı, hep bireysel davrandığı gerekçesiyle eleştirilen Zaha da yapabilir. İşte son dönemde performansı yeterli değil, iyi çalışmıyor, çok efor sarf etmiyor denilen Icardi de yapabilir. Zaten yüksek performans sergileyen oyuncular belli. Stoperler öyle, kaleci öyle. Galatasaray'ın defans orta saha oyuncusu Torreira Türkiye'nin en iyisi. Mertens çok koşuyor top kaybetmesine rağmen 10 numarada en etkili, verimli oyuncu olarak dikkat çekiyor son hafta performansı itibariyle. Bu oyuncuların zaten performansı belli. Bir de buna gerçekten iyi performans vermesi beklenen oyuncular eklenirse Kerem Demirbay performansını arttırıyor. Kerem Aktürkoğlu doğru oynarsa, Barış Alper zaten iyi, bunu <clears throat> iyi oyunlu golle sonuçlandırırsa, Zaha Ziyech oynadığında Tete gerçek performanslarını sahaya yansıtırlarsa zaten Galatasaray otomatik olarak sonuca gidiyor. Bir kez daha söylüyorum, dün söylediğim gibi Galatasaray'ın iki tane zor maçı var. Onun dışındakileri ben çok zor maç olarak görmüyorum. Bir, bu hafta sonu oynanacak Kasımpaşa maçı. İki, Alanyaspor'la 2 hafta sonra oynanacak deplasmandaki maç. Bu maçları Galatasaray kazanırsa şampiyonluk şansını %95'in üzerine çıkartıyor. Şu anda bence %60'a %40 şanslar. Ben Trabzonspor'un da Fenerbahçe'yle yapacakları maç öncesinde üçüncülük şansını kovalaması, çünkü kupayı almaları garanti değil. Üçüncülük şansını kovalaması bakımından yüksek bir motivasyonla hazırlanacağını, Onuachu dışında eksiklerinin olmadığını biliyorum ve hakem konusunda da kendilerini koruyabilecek gerekli adımları atmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hakem tartışması şimdiden başladı. Şimdiden merak ediliyor Trabzonspor Fenerbahçe maçına hangi hakem atanır diye. Ama hangi hakem atanırsa atansın ben Trabzonspor'un onurlu bir mücadele vereceği kanaatindeyim. Tribünleri bir kere full olacak ve Trabzonspor takım savunması açısından sorunları olan bir takım olmasına rağmen önde Pepe başta olmak üzere Trezeguet, Edin Visca, birazcık daha geride Mendy, orta alanda Bardi ile çok iyi iş yapabilen ön bölgesi etkili bir oyuncu. Enis sonradan oyuna giriyor. Enes ve o da etkili olabiliyor. Yani ön bölgede iş yapabilen, sonuca gidebilecek oyunculara dolayısıyla Trabzonspor'u yabana atmamak lazım. Abdullah Avcı da bu tür maçlarda Beşiktaş maçında belki taktiği tutmadı ama çünkü Beşiktaş daha akıllı, hızlı hücumlarla gafil avladı İstanbul'daki maçta Trabzonspor ama yine atak olan, hücum etkinliğini sağlayan Trabzonspor'du. Abdullah Avcı da bunu yapabilen bir teknik direktör. Yani takım Trabzonspor'u diğer büyük takımlarla yapılan maçlara iyi hazırlıyor. O bakımdan ben Trabzonspor'un Fenerbahçe'ye karşısında en azından yenilmeden sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Ama mesele <clears throat> Trabzonspor Fenerbahçe maçının sonucunun ne olduğu ya da Fenerbahçe'nin aldığı sonuçların ne olduğu değil. Bence mesele Galatasaray'ın ne oynadığı. O bakımdan Galatasaray bence bireysel performans sorunu yaşayan oyuncularından da full performans alabilecek ortamı oluşturmalı. Bunun birinci koşulu da bu artık tahammül edilemez boyutlara ulaşmış hakem hataları ile ilgili konuşulanlara, spekülasyonlara tamamen kapısını kapatmalı. Florya'nın duvarlarını manevi olarak söylüyorum daha da yükseltip dış dünyaya tamamen kapanmalı, kendi işine odaklanmalı Galatasaray futbol takımı. Sanırım Okan Buruk'un düşüncesi de bu yönde ve oyuncularına bu telkini yapıyor. Son 9 final haftasında Galatasaray'ın artık yoğun maç trafiği de yok. <clears throat> Bu maç trafiğinde Galatasaray hem dinlenme hem de enerjisini fazlasıyla sahaya yansıtabilme olanağına sahip. Zaten güçlü, zaten <clears throat> fizik dayanıklılığı en iyi olan bir takım olarak ben iki zorlu maçı geçtikten sonra hedefe ulaşacağını, kayıpsız en azından 95 puan ortalamasını tutturarak şampiyon olacağına inanıyorum. Bunun dışında artık bu hakem kararlarıyla ilgili yani ortaya çıkan rezaletle ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü konuşmayı gerektirecek boyutları aştı artık, tahammül sınırlarını, yorumu falan aştı. Bunu düşünüyorum ben. <clears throat> Hasan Kemal, Özgür abi yayınlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Benim bir sorum var. Neden bu hakemler Fenerbahçe oyuncularının hakemi aldatmaya yönelik hareketlerine bir kart bile çıkartmıyorlar? Amaçları penaltı almak diyor. İşte görüyorsunuz bunların başında da Edin Dzeko geliyor. Yani ben Edin Dzeko'nun bu kadar böyle bir oyuncu olduğunu, bu açıklamaları yapan, sahada böyle davranan, sürekli faul almaya çalışan bir oyuncu olduğunu bilmiyordum yani. Manchester City'de bu hareketleri yapsa, Inter'de bu hareketleri yapsa, daha önce oynadığı Roma'da ya da Almanya'da bu hareketleri yapsa, acaba teknik direktörü, oradaki takım yetkilileri buna tahammül ederler mi, izin verirler mi böyle bir anlayışa bilemiyorum ama yani çok enteresan bir karakter olarak görüyor. Ben böyle bir oyuncu olduğunu bilmiyordum yani <clears throat> Edin Dzeko'nun.
Hasan Kemal ikinci sorumsa beyaz futboldaki Abdülkerim Durmaz hakemlerle ilgili konuşmama kararı almış. Bunun sebebi hakemlerin açık açık Fenerbahçe'yi kolladığı haksız penaltılar verdiği için olabilir mi? Eğer dürüst bir insansa tanımam kendisini. Eğer dürüst bir insansa dediğiniz gibi olabilir. Özgür Bey, bu federasyon bu Fener'in maçlarını Galatasaray maçına kadar götürecekler. Bence sizin fikriniz nedir diyor. Federasyon zaten bu hakemler üzerinde oluşturulan baskı ortamına teşne olmuş ve buna yönelik hareketler yapıyor. Buna yönelik atamalar yapıyor. Yani bu hakem atadığı bu hakem yani <clears throat> hakaret edildiği halde, tehdide uğradığı halde hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir yaptırımda bulunmuyor. Yani hakemlik otoritesini tamamen bırakmış. Yani hakem değilsin sen. O sahada durma yani. Buna benzer hakemleri ataması da bu işe teşne olduğunu gösteriyor Türkiye Futbol Federasyonu. Çebin Oyan, merhaba Özgür Bey. Hakem hataları her hafta Fenerbahçe'de yine işliyor. Yönetimden ses yok. Ona rağmen yöneticiler hakemleri suçluyor. Ayrıca o spikerin gafına ne demeli? Bu kadar mı futbolun içinde? Sanırım maçı anlatan spiker de kendini savunan bir açıklama yapmış. Yani ben Galatasaray'ın Çaykur Rizespor'la oynadığı maça verilseydim o maçta da Galatasaray'ın attığı ilk golle ilgili bu ifadeyi kullanırdım demiş. Ben ona çok fazla takılmıyorum. Yani ama spikerlerin genel itibariyle o sadece Fenerbahçe Pendik Spor maçını anlatan spikeri kastetmiyorum. Genel itibariyle yani eksen dahil olmak üzere spikerlerin Türkiye'de çok abartılı davrandığını, böyle bağırmanın maç anlatmak olduğunu düşündüklerini görüyorum ve tahammül edemiyorum. Bazen mesela La Liga'da izlediğim birkaç maç var. Birkaç takım maçını izliyorum. O maçları orijinal diliyle izlemeye gayret ediyorum. <clears throat> Tahammül edemiyorum çünkü. Çok abartılı geliyor bana. Hasan Şenel, Ümit Özat Tete'nin ve İrfan Can'ın penaltı pozisyonu aynı diyor. Sence bu mantıklı bir kıyaslama mı? Hiç yorum yapmak istemiyorum. Boş ver. Turgay Önel, selam kardeşim, 70 yaşında bir futbol severim. Hiç bu kadar manipüle edilmiş bir takımın kayrılıp itildiği şaibe dolu bir lig görmedim. Galatasaray'ın şampiyonluğu çok anlamlı olacak diyor. Turgay Bey, çok teşekkür ederim takibiniz ve mesajınız için. Doğru söylüyorsunuz. Bu sene elde edilen şampiyonluğun özel bir değeri olur. Bu ortamda elde edilmiş bir şampiyonluk olarak haklısınız. Bu anlamda size katılıyorum. Orhan Coşkun, akşamdan beri midem ağrıyor. Sinirden hakemlere kızıyorlar ama hakem yorumcuları da tamam net bir şey söylemiyorlar, görmüyorlar. Biz buradan net görüyoruz. Topa Ndiaye vuruyor. Önce bu kadar mı körsünüz diyor. İşte bu kadar yani, göz göre göre uydurdu maçın hakemi. Penaltıyı mecbur kaldı çünkü o kadar baskı altında hissediyor ki kendini. Hakan Afacan, 2011'den daha fazla şaibeli bir sezon bu sezon göreceksiniz. Trabzon'da katledecek maçı Fener'e verecekler demiş. Orhan Coşkun, bu iş haftaya Trabzon'da biter. Trabzon'u böyle yapamazlar. Yani yapmamaları lazım ama o maçta da hakem skandalı olursa şaşırmayın ama o maçta hakem skandalı olursa böyle Pendik Spor gibi masum işte açıklamalar yaparak stat'tan ayrılmazlar Trabzonsporlar. Dolayısıyla onların tepkisi çok büyük olur. Yusuf Demir, abi bu nasıl lig ben anlamadım. Rezalet, ben beIN Sport'un üyeliğini iptal ettirdim. Bugün apaçık bir takımı şampiyonlukta tutup reyting alma peşindeler. Yazık, günah değil mi, bu takım küme düşecek maç yüzünden diyor.
Furkan Ağacaoğlu parası olmayan arkadaşlara tavsiyem Fenerbahçe maçlarında rakip takım kırmızı kart görür. Fenerbahçe penaltı kullanır, oynayın. Kazanırsınız iddiadan diyor. Furkan Ağacaoğlu Özgür abi Kasımpaşa'yı büyütme, Galatasaray'ın tek zor maçı Pendik, onun dışında zor maçı yok demiş. Türkçe Karaoke Mert Yandaş tehdit etti hakemi, orada gerekeni yaptı ama yine de Galatasaray şampiyon olacak demiş. Halil Aktürk Aurier ve Ziyech sence oynar mı? Aurier oynayamaz. Ziyech oynar bence. Kasımpaşa maçını soruyorsanız. Orhan Coşkun Ali Koç korkusu Allah korkusunun önüne geçmiş, çok yazık diyor. Hasan Beşbaş kolay gelsin kardeşim. Ziyech kalan bu 9 hafta maçında devreye çift anlamda faydası olur mu? Ziyech bu takımı oynatır. Ziyech maç kazandırır. Yeter ki istesin. <clears throat> Ziyech çok yetenekli bir oyuncu. Galatasaray bu 9 haftada 2 tane maç kazandırsa bence görevini yapmış olur. Turgay Önel Trabzon Fenerbahçe maçının hakemi Halil Umut Meler olur diyor. Bu öngörünüzü, bu tahmininizi dikkate alacağım. Bugün Radyo Spor'da yapacağım programda soracağım güvendiğim hakemlere kim olacak bu maçın hakemi diye. Ayka o Fenerbahçe'ye verilen penaltı o dakikada Pendik Spor'a verir miydi? Bu hakem sizce o olmayan iki sarı kartı verip defans oyuncusunu atabilir miydi? Bu hakem rezil bir hakem. Bu hakemin hakemliği bitmezse yazık diyor. Zaten hakem yok ki ortada. Yani hakem sıfatıyla ortaya birisini çıkartmışlar. Otoriteden, yönetmekten uzak. Kendisine hakaret ediliyor, tehdit ediliyor, gülerek cevap veriyor falan. Hiçbir şey yapmıyor. Yani bu böyle bir karakterden ne bekleyebilirsiniz ki siz? Hiçbir şey bekleyemezsiniz. Kendisine hayrı yok. Bahar Erdem Özgür abi merhabalar. Dünkü Fener maçı bardağı taşırdı. Bence bu kadar kötü yönetilen maç gördünüz mü? Görmedim. Haklısın Bahar. Ben de onu söylüyorum. Adıyaman'dan selam. Aleyküm selam. Adıyaman'a selamlar. Hamit Gülmez. Trabzonspor maçında da eyyam yapsın seyirci, hakemi Trabzon'dan çıkarmaz. O yüzden bence iyi yönetir diyor. Doğru söylüyorsunuz. Trabzon'a güçleri yetmez bence. Ya bu denli bayağı, bu denli açık yani böyle taraflı kararlar veremezler Trabzon'da. Maçın hakemi kim olursa olsun. Özkan İlhan, iyi yayınlar Özgür Bey. Nereye kadar gidecek bu kuru sistem? Kalbimiz çok acıyor. Böyle iyi amca hakemler gördükçe inşallah şampiyonluğumuzu elimizden almazlar. Yazık günah diyor. Galatasaray şampiyonluğunu Galatasaray kendine yakışan oyunu oynadığı zaman kimse elinden alamaz. Hakemler de alamaz. 40 bin tane hatalı karar verseler de alamazlar. Ki veriyorlar <clears throat> zaten. Verecekler. Hiç endişeniz olmasın ya da hiç böyle 9 haftada da iyi bir yönetim ortaya çıkar diye beklemeyin. Bundan daha kötüleri ortaya çıkacak ama buna rağmen Galatasaray'ın bunları aşabilecek gücü var. Yeter ki o gücü ortaya soksun, ortaya koysun. Ben bunu savunuyorum her zaman. Emrah Bıyıktı, stoperlerimiz oynayacak mı Özgür abi demiş. Davinson'un oynama olasılığı var. Netleşmedi. Bu hafta içerisinde netleşecek ama Abdülkerim oynayamayacak. Özgür abi Kasımpaşa karşılaşmasında Abdülkerim ve Sanchez oynayacak mı diyor. Sanchez'in oynama ihtimali var Emrah. <clears throat> Yaz transfer dönemi için çalışmalar başladı mı Özgür abi? Tabii Galatasaray'ın izlediği çok oyuncu var. Özellikle gurbetçiler, dün de söyledim işte, onların başında da Umut Tohumcu geliyor. Hannover'de oynuyor Ozan Kabak'la birlikte. Bunun dışında somut olarak şu an itibariyle transferden bahsedemeyiz. Çünkü şampiyonluk yarışı birinci gündem. Bugs Bunny abi selam. Körle yatan şaşı kalkar. Mert Hakan ve İrfan Can antrenmanına çıkan Dzeko'nun bu hale gelmesi normal diyor. Hüseyin Beşbaş dünkü maçta Pendik'in ikinci yarı maç alma şansı yoktu. Bariz belliydi, hakem dönüşünü ben gördüm diyor. Batuhan Çelik Pendik'in antrenörü de çıktı basın toplantısında dedi ki hakem öyle taraflı kararlar verdi ve öyle rakip takımın baskısından etkilendi ki ikinci yarı verdiği kararlarla bizim geriye yaslanmamıza sebebiyet verdi. Halbuki biz geriye yaslanan bir oyun oynamadık. Böyle bir anlayışımız da yoktu ama hakem bizi buna zorladı, mecbur etti verdiği kararlarla dedi. İlginç bir şey. İlk yarıdaki Fenerbahçe Trabzon maçında yapılanları ne zaman unuttuk? Trabzon Fenerbahçe maçında işi daha da ileri götürür bunlar diyor. Doğru söylüyorsunuz. Yani Trabzonspor'un iptal edilen golleri vesaire, değişik şeyler uydurularak iptal edilen golleri, bunları tabii unutmadık ama Trabzon'da Pendik'e yaptıkları kadar yapamazlar. Yaparlar ama Pendik'e yaptıkları kadar yapamazlar. Arif Yelbuz başarıların devamı dilerim Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim. Elnur Galatasaray yönetimleri de yönetim, adamlar sus pus, bence Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kabullenmişler diyor. Hakan Afacan Trabzon'daki olası puan kaybı için Galatasaray'ın Kasımpaşa maçında hakemin bizi yakacağını düşünüyorum diyor. Yani hakem ne karar verirse versin Galatasaray'ı hakem kararları yakamaz bence. Trabzonspor büyük takım, hakem doğrayamaz diye çok güvenmeyelim. İlk başta 5 gol atıp 3 gol saymışlar. Olmayan penaltılarla maçı neredeyse 3-0'dan 3-2'ye 3-3'e getireceklerdi diyor Taha Tezcan. Hatırlıyorum ilk maçı. Çelebi Noyan, Özgür Bey sizin de yorumunuzu beğeniyorum. Seviyeli yorumlar yapıyorsunuz. Erhan Telli'yi her akşam zevkle izliyorum demiş. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Bahar Erdem her şeye rağmen inşallah şampiyon Galatasaray olacak diyor. İnanıyoruz diyor. Sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Bahar çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ferhat Ayten Galatasaray şampiyonluğu bırakmaz bu saatten sonra diyor. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Kral yorumunu okumadan geçtin. Teşekkürler. Neden okumadın, küfür mü ettim diyor. Batuhan inan görmedim. Görsem okurdum. Atlamış olabilirim. Özür dilerim. Yorumuna bakalım şimdi. Hemen senin yorumunu da okuyalım. Amerika'dan selamlar Özgürcüğüm. Başarıların devamını dilerim demiş Mahmut Arslan. Amerika'ya selamlar. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Amerika'da çok erken saatler, sabah 5 falan. Sahura mı kalktınız? <laughs> Ne yaptınız? <laughs> Özgür Bey yine bu yeni sağ bek oraya Okan Hoca Kasımpaşa maçında oynar dedi ama daha ileri attı. Niye aldıkları 5 maç için mi? Yani şanssızlık oldu işte. Galatasaray imza attı. 4 gün sonra sakatlandı. Ancak milli maç nedeniyle lige verilen arada takım antrenmanlarına katılabilecek. Yani Kasımpaşa maçında yok. Ne yapsalar ne etseler boş gollerden gelen bir karar vardı. O da Cimbom şampiyon diyor.
İbrahim Yıldız iyi yayınlar Özgür Bey. Galatasaray bu saatten sonra her zaman şampiyonun bir numaralı favorisi diyor. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Batuhan okuyacağım, estağfurullah insanlık hali seviyoruz seni Özgür abi demiş. Batuhan'ın mesajını okuyalım, bulalım bakalım. Ha Batuhan. <clears throat> Abi dün akşam midem bulandı. Bizim maça bu kadar bu şekilde gelecekler ittire kaktıra ama arenada ne yapacaklar çok merak ediyorum demiş. Ben öngörümü söylüyorum sizlere. Galatasaray sondan bir hafta önce Aslantepe'de Fenerbahçe ile oynayacağı maça şampiyon olarak çıkacak. Eğer kendi standardını koruyarak oynamayı başarırsa. Başar Çün'den süper sticker gelmiş. Eksik olma Başar. Çok teşekkür ederim. Sahura kalktık demiş. Allah kabul etsin tuttuğunuz orucu Mahmut Bey. Amerika'ya bir kez daha selamlar. <clears throat> Batuhan abi dün akşam bunu okudum, Batuhan mesajını okudum. Atlamadım. Yani yanlışlıkla geçmiş olabilirim ama okudum. Hakan Afacan yorumlarını en sevdiğim kanal siz ve Hakan Şükür başarılar dilerim demiş. Başar Çün süper sticker göndermiş. Bir kez daha süper sticker'ınız için teşekkür ederim Başar. Eksik olmayın. Erhan'dan bir mesaj var. Erhan Necipoğlu bu kadar bariz hakem kararları olmaz. Son maça taşımak için olacak. Trabzon spor maçı hakem kararları çok konuşulacak ve Fenerbahçe yöneticisi çıkıp biz mağdur edildik diyecek. Yani işte bu yani lehine verilen hakem hatalarını sanki aleyhineymiş gibi gösterilerek ortaya çıkabilecek tepkiyi önceden önleme şeklindeki basit bir politika. Yani hakem kararları sürekli lehine ama aleyhineymiş gibi çıkıp açıklama yapmak işte bu söylemin tezahürü. Hangi söylem o? Benim karakterimde olan olmayan her şeyi yapacağım bu sene şampiyonluk için söyleminin tezahürü. Dolayısıyla ben bunları yadırgamıyorum. Özgür abi yayından Fenerbahçe bu destek nereye kadar gidecek? Böyle maç oldu, haksız yere puan kazandıkları ama Yüce Rabbimin adaleti şaşmaz, illaki yürekli bir hakem çıkacak karşılarına diyor. Kendinize iyi bakın Özgür abi demiş. Çok teşekkür ederim Bahar. Sen de kendine iyi bak. Bir kez daha süper sticker için teşekkür ederim Başar. Hepinize mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Bir kez daha Ramazan hayırlara vesile olsun. Oruç tutuyorsanız Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.